Bundan tam 18 yıl öncesine gidiyoruz. 2007 yılında çıkış yapmış olan Crysis Remastered bir Türk yapımıdır. Türkçe dublajı vardır, Türkçe seslendirmesi vardır efendim. Kanala bir giriş videosu olarak çekmeyi düşünüyorum. Video performansına bağlı olarak, sizlerin yorumlarına bağlı olarak eğer beğenirseniz devam bölümlerini de çekip bir seri yapmak istiyorum. Oyunumuz Türkçe dublaj, seslendirme olduğu için ben biraz susacağım ve karakterlerimize kulak vereceğiz. Efendim buyursunlar, huzurlarınızda 2007 yılının Crysis Remastered'ı. Tabi Remastered biraz daha düzenlenmiş hali, sonradan çıktı ama oyunun ana çıkış tarihi 2007'dir. Buyurun.
Ben Lishan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal. Burada Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar.
Bir kaset kaydı galiba bu.
Bir şey bulduk. Kayaya gömülmüştü. Bu keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir. Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorum. Lütfen.
O ne oğlum? Evet, bu ilk dinlediğimiz ses kaydı böyle biraz kaset kaydı gibi kötü geliyordu ses. 7 gün sonra. Lingsan Adaları, Filipin Denizi, 14 Ağustos 2020.
Merkez ben Sky Chief. 25.000 feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Anlaşıldı merkez. Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı 3 dakika.
Evet, 3 dakika sonra adanın bir ucuna inmeye başlayacağız. Uçağımız da çok güzel bu arada. Çok eskiden okumuştum hikayeye dair.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Pek hatırladığım bir şey yok.
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan 2 gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık.
Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun.
Aha, atlayacağız uçaktan.
Askerler.
Hiç fena değil değil mi? Dublaj hatta güzel yani, hiç fena değil.
Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Güzel.
Atlama için 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Go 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 go.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi beyler, hadi beyler, iniyoruz aşağıya. Şu lanet adaya inelim ve aşağıdakilerin icabına bakalım. Aşağıda ne olduğunu bilmiyoruz gerçi.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Bölüm 1. Bölünürsek kaybederiz. Ben hareket edebiliyor muyum? Evet, hareket edebiliyoruz.
Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey buldu.
Nasıl geliyor lan?
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın.
Ne ile gece görüşümüzü açabiliyormuşuz.
Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi USS Constitution'a taşınıyor.
Aşağı basabiliyor muyum?
Onlar toparlanana kadar tek başınayız. Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Tamam şimdi.
Bu ne ya?
Lan. Ha.
Görüyor musunuz?
Nomad vuruldu.
Ne oluyor?
Paraşütü gitti.
Paraşütüm. Allah kahretsin paraşütüm.
Hayır hayır hayır.
Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Hayır hayır, lanet olsun, çakılıyorum.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir.
Lanet olsun dostum. Aa, başlar başlamaz bu gelmemeliydi başıma.
Nomad, durumun nedir?
Abi hiç iyi değilim.
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum.
Yapma bizim çocuklar.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Herkes indi, ben inemedim.
Aztek, tamam. Az siktir.
Aztek'ten ses yok.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı.
Evet abi bozuldu.
Hemen bir arıza testi yapacağım.
Tamam. Bekliyorum.
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Tamam.
Enerji kritik seviyede.
Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Tamam, eyvallah, teşekkür ediyorum. Evet.
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Q ile zırh modunu açabiliyoruz.
Maksimum zırh.
Şöyle.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Tamam abi, bir dakika, bir şey anlatıyoruz. Q ile zırhı açabiliyoruz. E'ye bastığımızda pelerin giyiyoruz ve görünmez oluyoruz düşmanlara karşı.
Pelerin kullanımda.
Tabii ki bilenler vardır ama yine de söyleyeyim. Evet, şurada Jester var. Jester düzgün bir iniş yaptı. Oraya doğru gitmek istiyoruz. Görevimiz Kuzey Koreliler Filipin denizinde bir adayı gayrimeşru bir biçimde zapt ettiler. Doktor Rosenthal ve 4 kişi bir ABD'li arkeolog ekibi Kore Halk Ordusu tarafından rehin tutuluyor. 5 rehineyi bul ve oradan çıkar. Evet, görevimiz bu ama ondan önce Jester'ın yanına gitmem lazım. Şöyle shift'le hızlı koşalım bakalım.
Tamam, kıyafet tamir olmuş abicim. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim. Z yere yatıyor. Tamam. Bunları biliyoruz abicim. Sıkıntı yok.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Susturucu mu? Pekala. Susturucu. Taktım. Bir de lazer nişangah takayım mı abi? Hop, 10 numara oldu. Hadi bakalım. Şimdi Jester'a doğru gidiyoruz.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Neredesin hocam? Lan oğlum nasıl headshot attık adama? Sırtından mı vurduk? Başkası varsa var ya, uyandılar ha. Başkası var.
Pelerin kullanımda.
Görünmez oldum. Bekle.
Enerji kritik seviyede.
Biri gitti. Bir kişi daha var orada. Yine görünmez olacağım. E'ye bastım, görünmez oldum.
Pelerin kullanımda.
Pekala, beni arıyor. Nereye gitti? <laughs> Nasıl söylüyor? Tamam, ikisini de indirdim beyler. Evet, bunların silahlarını alabiliyor muyum? Oh, çok güzel. Ama ben bunu istemiyorum. Ben bununla gideceğim. Heh. Pekala, Jester'a doğru ilerliyorum.
Profit, ben Aztek. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı.
Aha.
Ha, burada ağaçlara takıldım.
Tamam Aztek, dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Tamam, Aztek'i gidip bulmamız lazım.
Nomad, bu tarafa.
Ha, Jester'ı da buldum.
Enerji kritik seviyede.
Hadi gidip Aslı'yı alalım.
Okey, Jester'la buluştum. Aztek'in yanına gidiyoruz. Aztek ağaca takılı kalmış arkadaşlar.
Profit, burada yalnız değilim.
Seni dinliyorum Aztek.
Koreliler, 4 kişilik devriye.
Aha.
Yerini tespit ettiler mi?
Olumsuz ama yakındalar. Bekle, orada bir şey.
Ne oluyor lan?
Aztek, cevap ver.
Madre Santissima.
Aztek, cevap ver hemen.
Aztek. Oğlum.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum.
Lan ne oluyor Aztek?
Şeytandan korkmuyorum.
Enerji kritik seviyede.
Prophet, yardım et!
Lanet olsun, geldim dostum. Aztek'e bir şey oluyor arkadaşlar.
Nomad, Jester yanına gidin hemen. Şimdi.
Tamam gidiyoruz. Tamam. Bir şey oldu. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum dedi.
Kahretsin, nedir o?
Biri mi var?
Pelerin kullanımda.
Biri var galiba. Bir dakika.
Nomad, zırh modunda kalsak iyi eder.
Pelerin kullanımda.
Ne zaman lazım olacağı belli olmaz.
Tamam, zırh modunu kullan diyor.
Maksimum zırh.
Okey, zırh modunu açtım. Bizim Jester geliyormuş. Ben de diyorum oradan bir ses geliyor. Bu konuşma sesi kim? <laughs> Evet. Aztek buralarda bir yerde gösteriyor haritada. Yerde biri yatıyor lan. Ne oluyor oğlum? Aha. Ne oldu? Orada bir Kore askeri var.
Tanrım. Burada ne halt etmişler?
Hiçbir fikrim yok.
İçinden geçmişler.
Bunu duydun mu?
Bunu ne yapmışsa bir insan olamaz bu. Bak seslere bak, seslere bak. Tamam, sakin ol. Sessizce ilerlememiz gerekiyor. Sakın hızlı bir hareket yapma dostum.
Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Benim de hiç hoşuma gitmiyor ve şu etraftan gelen sesleri duyabiliyor musun? Bak. Dinozor minozor çıkmasın oğlum. Kan damlıyor bir yerden. Ananı avradı.
Orospu çocuğu.
Aztek gitmiş.
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Çok güzel.
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz. 4 ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş.
Hayır hayır, başka bir şey var. Aynen öyle.
Hepsinin vücutları paramparça.
Aynen.
Lanet olsun. Pekala. Gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım.
Ne?
Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çek.
Lan
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum.
Adam gitti.
Adios, amigo.
Düşmanlar giysiyi ele geçirmesin diye buharlaştırdık herifi. Hava mı aydınlandı?
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et.
Evet.
Nomad, iniş bölgesine git.
Anlaşıldı patron.
Tamamdır Prophet.
Tamam, birazcık mermi topladım ondan. 229 tane mermim var arkadaşlar. İniş bölgesinde ekiple buluşacağız.
O neydi öyle be?
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Tamam, geçiyorum, bekle.
Pelerin kullanımda.
Kore devriyesi. İcabına bak.
Tamam.
Sessiz ve sakin.
Sessiz ve sakin. Silahı tekli moda aldım arkadaşlar. O gitti. Lan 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 lan, tekli modda kaldı silah. <laughs> Tamam. Evet. Zırh modunu açtım.
Maksimum zırh.
Bunların cephanelerini aynen alabiliyoruz. Şurada bir kişi daha var. Hemen onun da cephanesini alalım. Pekala. Zırh modu açıkken mantıken biraz daha az hasar almamız lazım değil mi? Güzel. Tekli modu sevdim bu arada. Görünmez olup arkalarına dolanıp.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir GPS bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Tamam. Tamam.
Anlaşıldı Prophet. Hallederim.
GPS bozucu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. GPS bozucu zaten hemen önümde görünüyor. Oraya doğru şöyle shift'le hızlıca gidelim. Önüme illaki birileri çıkacaktır abicim. Bu arada oyun kaydoldu. Var mı lan birileri?
Şöyle bir görünmez olalım.
Pelerin kullanımda.
Aha, sinematik girdi.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık.
Aşağıdalar.
Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Dürbün mü? Okey. Şurada abi biri.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Oo, şurada da varlar. Pekala. Şöyle yapsam ben.
Pelerin kullanımda.
Adamın kafa nerede?
Enerji kritik seviyede.
Biri gitti. Tamam, aşağıya doğru ineceğim. Bir kişi daha var orada görüyorum. Benden haberi yok.
Pelerin kullanımda.
Allah, çok kötü ateş ettim ona bu arada. Aha, gördüler. O ne oğlum?
Siktir, destek çağırıyorlar. Size doğru gelen düşman birimleri var.
Yapma bana bunu.
Pelerin kullanımda.
Aldım onu. Önümde biri vardı. Buraya bir yere pusu... Aha, geldi. Tekneyle geliyorlar oğlum sudan. Hallettim. Halledememiş olabilirim. Adamlar otomatik şeyle geldi.
Pelerin kullanımda.
Çıkar kafanı.
Enerji kritik seviyede.
Okey. Lan. Öldün mü ölmedin mi? Birisi aşağı inmiş. Tamam, hallettim ikisini de. Hemen şunu devre dışı bırakıyorum. Halloldu.
İyi iş.
Halloldu.
Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Bunlar patlıyor mu? Oy. Tamam, ikisini de hallettim. Mermimiz ne kadar? 175 tane var. Bir tık sıkıntı abicim. Bunun mermisini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Aa, arabayla gidebiliyor muyuz bu arada? Bir dakika. Vallahi arabayla gidebiliyorum. O ateş de edebiliyorum. Oha, sen ne diyorsun? Çok iyi. Bekle.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapadığım bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek.
Tamam, hallettim.
Zırhlar geliyor.
Burada inelim abi. Sahile doğru gidiyoruz. Arkadaki gelmez umarım.
Pelerin kullanımda.
Oy, çok fazlalar.
Enerji kritik seviyede.
Ben niye bunu attığımda tekte vuramıyorum lan?
Pelerin kullanımda.
Bekle. Görmeyecekler onlar beni. <laughs> Onu vurdular. <laughs> Çok güzel.
Nomad, siper al.
Oğlum açığa çıkmışız ya.
Bir sensör görüyor.
Şurada biri var. Hallettim. İleride bir tane otomatik var abicim. Şu zırh modunu bir açayım da ben.
Kafaya bak.
İsabet alıyorsun. Zırh moduna geç.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Lan oğlum zırha bakayım derken bir kişi daha var burada. Hallettim hallettim, tamam. Her şey yolunda. Ver bakayım şunların mermilerini.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının 3 sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Tamam.
Anlaşıldı Prapor.
Emredersiniz komutanım. Hemen geliyorum. Bunların arabalarıyla işlerinden geçeceğim ben, bekle. Araba sağlam ha. <laughs> Üçü birden gitti. Var mı lan başka?
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum. Dikkat çekmeden ilerle.
Yapma yapma.
Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklardır.
Tamam ben hallettim abi. Şuradan atlayabiliyor muyuz lan? Allah. Yapmasa mıydık keşke öyle bir şey. <laughs> Arkada bir sürü adam vardı bu arada. Üstlerinden uçtum arkadaşlar.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi.
Tamam.
İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum.
Pekala.
Koordinatları gönderiyorum. Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler. Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan.
Tamam, bu arada araba yanmaya başladı. İçeriden gidip el bombalarını almam lazım bunların mekanlarından. Haritada sarı olarak görünüyor şu anda. Önce el bombalarını alacağım, sonra bu az önce ateş ettiğim yere geleceğim.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Pelerin kullanımda.
Pekala, pelerin moduna geçtim.
Enerji kritik.
Bir kişi daha var orada.
Nomad, şu kontrol noktasına ulaş. Hız modunu kullan.
Tamam abi, al sana hız modu.
Pelerin kullanımda.
Çok fazlalar ama ya. Hız modunu kullanayım da. O ne lan, biri ateş. Buradayım buradayım. Ver oldu. <laughs> Pelerin devre dışı. Bir dakika bir dakika. Sakin olun bir beyler.
Pelerin kullanımda.
Hallettim. Bir kişi var arkamda. Aa, soldan ses geliyor.
Pelerin kullanımda.
Bekle.
Enerji kritik.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mermilerini versene. Bak arkamda bir kişi var.
Pelerin kullanımda.
Onu da alayım da kafam rahat etsin arkadaşlar. Şurada bir yerde.
Onu kaybettik diyor. Tamam, sızdım içeriye. Sıkıntı yok.
Prophet, muharebe aracının içindeyim.
Terminalleri kontrol et. Taktik ağlarına girmeye çalış.
Tamamdır, girdim. Şimdi indiriyorum.
Aha, ne bombası ya, bir dakika.
İstihbarata ulaştım. Randevu noktasına intikal ediyorum.
Aferin Nomad.
Tamam, bir dakika. Şimdi bu ne?
Bu raporlara bakılırsa sadece birkaç gün içinde adadaki tüm sivilleri tahliye etmişler.
Cephaneyi al.
Pelerin kullanımda.
Ne bok saklıyor bunlar?
Daha da güzelleşiyor. Tüm bu operasyonun başında General Lee Chang-kyung var gibi görünüyor. İşler kolay olmayacak. Kyung ciddi bir adam. Kore ordusu özel güçler birimi de arkasını kolluyor olacaktır.
Pekala. Geriye doğru dönüyoruz şimdi. O ilk arabayla ateş ettiğim yere geri dönüyorum arkadaşlar. Bu daha mı gelişmiş bir araba lan? Yo. Haritada yeşil alan gösteriyor zaten. Oraya doğru gidip... Sağda birileri var bu arada. Lan işlerine gelmişim. Hayırdır lan? El bombası geliyor.
Pelerin kullanımda.
Önümde birisi var. Bomba! <laughs>
Enerji kritik seviyede.
Bekle, o el bombalarını benim almam lazım.
Pelerin kullanımda.
Gel, önümde bir yerdesin. Aşağıya bakıyor. Abi güzel el bombası. Tebrik ederim. De seni niye göremiyorum ben?
Pelerin kullanımda.
Ateş etmesen görünmeyecektin işte. Çıkabiliyor muyuz? Yok. Tırmanma yok demek ki oyunda arkadaşlar. Aramaya devam edin mi? Sesler geliyor. El bombası nerede abicim?
Pelerin kullanımda.
Nerede bunların el bombaları ya? Şuralarda bir yerde el bombası olması lazım.
Enerji kritik seviyede.
Bekle bir dakika. Arkamda birisi var. El bombası. Başka? Yetmez hocam bu bize. Tamam, ikisini de hallettim. Arkadan geliyor birisi. Şuraya da bakacağım, ondan sonra çıkıp gideceğim buradan. Bak küfür ediyorsun bir de. Aha, el bombası. Pekala.
Enerji kritik seviyede.
Sıkıntı yok abi. Lan dibimdeymiş ya. <laughs> Ödüm koptu. Pekala, nereye doğru gidiyoruz? Hemen önümde. Arabaya gerek yok. El bombalarını nasıl kullanıyoruz?
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla
El bombasını Y ile mi kullanıyorduk? Aynen. El bombası nereye gitti ya? İkincisi güzel gitti ama. Ay, hoplattım hepsini.
Pelerin kullanımda.
Tamam. İki kişi kalmış köşede. Yukarıda mı? Yukarıda galiba. Aynen yukarıdalar. Pekala, burayı açtım abicim.
Enerji kritik seviyede.
Hemen buluşma noktasına gel. Burada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Tamam, geliyorum.
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Seni de vuracağım. Pekala, patlattım onu. Oğlum patlatıyorum. Nasıl yaşıyorsunuz daha burada? El bombaları var. Cephane alabiliyor muyum? Benim Scar'ın mermisi bitiyor da. O ne o an? Oha. Bütün kutuyu aldım abicim. Nereye? Aa, sağ tarafa gideceğiz biz. Buraya niye geldik ki? Bekle. Şöyle gideceğiz. Tamam, burada da illaki önüme bir şey çıkacaktır.
Enerji kritik seviyede.
Luska'nın çağrısı. Geldim. Evet, buradan yüksek zıplamalar yapmamız lazım. Şöyle. Tamam, hadi go. Ne gördünüz acaba, beni bu kadar telaşlı çağırıyorsunuz?
Pelerin kullanımda.
Hadi.
Enerji kritik seviyede.
Bir şey atlayacak diye korkuyorum önüme de. Atlamadı. Okey, geldim abi. Ne oluyor lan gözüme? O ne oğlum, ne olmuş burada? Aa, bizimki burada. Chester! Geldim dostum yanına.
Hele şükür gelebildin. Şuna bir baksana.
O ne oğlum, o nasıl durmuş orada?
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum. Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Tamam.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Ya insan olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdık.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Burada ne?
Bu bir emirdir.
Ne oluyor lan?
Burada bir şey var.
Oğlum bak yaratık maratık gelecek ha. Dinozor mu ne bu? Ananı. O ne oğlum?
Jester'ı yakaladı.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim.
Lan Jester gitti. Alet Jester aldı gitti.
Hadi yürü yürü.
Görüyor musun? Nereye gitti?
Bu taraftan. Hadi kımılda.
Evet, Jester'ı bulacağız. Sevgili arkadaşlar, burası bir bölüm sonu olsun. Burada bir mola verelim. Dediğim gibi bir giriş bölümü çekmek istedim. Video performansına ve sizin yorumlarınıza bağlı olarak seriye devam etmeyi ya da burada bırakmayı karar vereceğiz artık. Yeni bölümde belki görüşürüz. Yani umarım görüşürüz yeni bölümde. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.